Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün kür rengi desenli yazmaya çok beğeneceğiniz sıralı bir model hazırladım. Modelimi yaparken yazmanın içindeki bu renkleri kullanacağım. Yeşil ipliğim Altın Başak 656 numara, mor iplik Altın Başak 65 numara, koyu pembe iplik Altın Başak 465 numara, açık mavi iplik Altın Başak 63 numara ve sarı ipliğim var, numarası yok. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Kenar zürafasını yeşil iplikle geçtim. Aynı yeşille düğüm atarak başlıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafanın ortasından batarak üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Dipteki zürafanın içine battım. Bu şekilde. Buradaki araya batarak buranın üzerine de küçük bir pırpır yapıyorum. Yine ipliğimi uzatarak dipteki zürafanın içine battım. Yanına 3 tane zürafa yapıyorum. Yine son zürafanın içine battım. Üzerine tekrar pırpır yapıyorum. Dipteki zürafanın içine battım. İpliğimden bu kadar bırakarak. Buraya batarak üzerine pırpır yapıyorum. Tekrar dipteki zürafanın içine battım.
Bu sıram böyle devam ediyor arkadaşlar. Buraya yine 3 tane zürafa yapacağım. Alt sırayı yaptım arkadaşlar. Mor ipliğimle baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. İpliğimden bu kadar bırakarak yanındaki zürafanın içine battım. Ortasından düğüm atarak buraya da pırpır yapıyorum. Buradaki yeşil pırpırın içine batıyorum. Araya battım. Ortasından düğüm atarak üzerine de pırpır yapıyorum. Diğer yeşil pırpırın içine batıyorum.
Yine araya batarak üzerine pırpır yapıyorum. İpliği kesiyorum. Modelim bu şekilde. Bir tane de yanına sarı iplikle yapacağım. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Üzerine pırpır yapıyorum. Diğer zürafanın içine batarak ortasından düğüm atıyorum. Buranın üzerine de bir pırpır yapıyorum. Yanındaki pırpırın içine batıyorum. Yeşil pırpırın. Bu kadar ara bıraktım. İçine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Diğer yeşil pırpırın içine batarak buranın üzerine de son pırpırımı yapıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Buralara da renk renk yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Renkler de çok yakıştı. Bu model düz yazmalara da çok yakışır arkadaşlar.
Bu modelin fiyatı 350 TL'den başlayabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.